Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'in menyoo modunun ayrıntılı kullanım rehberinin 3. bölümündeyiz. Burada bugün Teleport Options kısmını inceleyeceğiz. Buradaki bildiğim tüm ayarları size ıncına cıncına girerek anlatmaya çalışacağım. Umarım işinize yarar. Hazırsanız hemen geçelim. Sevgili dostum, Instagram adresimi bir takip edersen ve bana oradan bir selam çakarsan çok memnun olurum. Şimdiden aleyküm selam. Vakit bulunca aleyküm selam yazarım, konuşuruz da. Ayrıca bana bedavadan ücretsiz bir şekilde destek olmak istersen bir beğeni tuşuna basarsan çok çok mutlu edersin beni. Şimdiden eline koluna sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Olayımız Teleport Options. Player Options ve Vehicle Options'ı göstermiştik. F8'de menüyü açıyoruz. Bu arada menünün kurulum rehberini de açıklamaya linkini bırakacağım. Buradaki ayarların hepsine değinmeye çalışacağım. Teleport Options kısmı genellikle ışınlanmayla alakalı. İstediğimiz bir yere ışınlanabiliyoruz veyahut buradaki hazır mekanlara ışınlanabiliyoruz. Burada farklı birkaç bir şey daha var. Onlara da değineceğim. Girdiğimiz zaman ilk başta forward kısmı var. Forward dedi sizi ileri ışınlıyor. Böyle tık tık ileri ışınlanıyorsunuz. Ben kullanmıyorum açıkçası. Bir kullanım alanı yok gibi geliyor bana. Çok önemli bir şey değil. Ben şuradan bir tane haritadan yer belirliyorum. Mesela şurası. Ben buraya ışınlanacağım. Geldim Teleport Options'a. Seçili olan yeri, morla seçili olan yer waypoint oluyor. Tak. Direkt buraya ışınlandım. Sorunsuz bir şekilde gördüğünüz gibi geldik. Mission Objective dediği kısımda mesela bir görevdesiniz. Görevde böyle sarı şeyler çıkıyor işte, şuraya git buraya git falan diye. Direkt olarak şu an olmadığı için ışınlanmıyor tabi. Direkt olarak görevin gitmesi gerektiği yere sizi ışınlamış oluyor. Bu da güzel bir özellik. Şu an herhangi bir görevde olmadığım için bunu gösteremiyorum ama olay bundan ibaret. Map Blips kısmına geldik. Bu da haritadaki hazır işaretli yerlere ışınlanabiliyorsunuz. Şuraya girdiniz ya, burada birçok haritada ikon var. Mesela Car Wash diyor, iki tane varmış. Buradan Car Wash'u bulup ışınlanabiliyoruz. Car Wash'u buldum. İki tane var. Bu haritada gösterdiklerine ışınlanıyor. Haritada ne varsa onları sistemden çekiyor ve ışınlanabiliyorsunuz. İki tane Car Wash vardı. Birincisi burasıymış. Diğeri de araç yıkama yeri burası. Burada haritadaki ikonlara ışınlanıyorsunuz. Yani olay ondan ibaret. Şimdi geldik diğer ön tanımlı yerlere. Bu üç tarafı öğrettik. Waypoint zaten istediğiniz yere ışınlanıyorsunuz. Mission Objective'i söyledik. Map Blips'ten bahsettik. Alt tarafa geldik. Burada da önceden tanımlı olan hazır yerler var. Mesela nedir? Shops diyor. Mağazalar. Ammunition geldik. Buradan silah alabildiğimiz yer var diye orasına direkt olarak ışınlanmış oluyorsunuz. Hatta direkt içinde ışınlıyor size. Ama mesela burada diğer ammunition'lara, yani silah aldığınız yerler ışınlamıyor. Rastgele bir yer bulmuş. Direkt sizi her zaman buradaki silahçıya ışınlıyor. Berber mesela bir tane var. Bir tane berbere size ışınlıyor. Direkt girebiliyorsunuz. Benny's Motors diyor. Mesela Benny's garajın olduğu yere size direkt ışınlamış oluyor. Burası da Los Santos Custom direkt. Ponsbon dediği bu kaliteli kıyafetlerin olduğu yer. Tattoo Parlor dediği de bu dövmeci. Bunların hepsini tek tek göstermeyeceğim. Mesela Safe House kısmı var. Michael'ın evi var mesela. Franklin'in evi, yeni evi, eski evi. Bu teyzesinin evi olan yer var ya. Trevor'ın evi, bir de ikinci evi. Şu artık adamı yok ettiğimiz yer var diye oradaki ev. Trevor'ın ofisi var bir de. Bunlara ışınlanabiliyorsunuz. Safe House dediği bunlar. Bunlar ön tanımlı olarak geliyor. High Altitude dediği yerde yüksek binaların üstleri. Mesela FBI'nin tepesiymiş.
Uyduların olduğu yer. UFO diyor mesela. Bir tane UFO gibi bir şey var. Tabi bu bir gerçekliği oyunda olmayan bir şey. Normalde böyle bir UFO yok. Siz oyun böyle bir tane spawn ediyor. Üstüne ışınlıyor falan. Birkaç böyle değişik şeyler de var. Burası da pervanelerin olduğu yer ama burası tam herhalde bir sıkıntılı. Aşağı düştük lan. Underwater dediği de su altındaki yerler. Tank diyor mesela. Birkaçını göstereyim. Mesela tank varmış mesela. Buraya direkt ışınlanabiliyorsunuz falan filan. Bir tane bağlı şey vardı. Bunun üstünden bir sürü saçma sapan videolar çektiler. İşte gizemli mizemli hiçbir şey yok yani. Online related. Online kısmında bulunan yerlere. Mesela 10 araçlı garaj yeri. 2 garaj. Online'da olan. 6 garaj. Impound lot dedi çekilme yeri. Bunlar genelde online'da olan kısımlar. Online'daki yerleri size ışınlıyor. Interior dedi iç kısımlar. Burada işte bankanın içi diyor. Kasa. Banka kasasına direkt size ışınlamış oluyor falan filan. Birçok şey var mesela. FBI'nin 47. katı diyor. İstersen gelirsin. Hatta burası şu görev yaptığımızda bir yanmıştı ya. O bölüm mesela. 49. katına geldik. Burada temizlik falan yapıyorduk. Apartman işleri de buradan da ev modundan da hatırlarsınız. Bütün apartmanlara ışınlanabiliyorsunuz. İstediğiniz bir apartmana pat diye ışınlanabiliyorsunuz. Tabi ev modunda daha kullanışlı bunlar ama gelmek isterseniz de buradan da gelebilirsiniz. Mesela ofis garajı diyor. Buraya geldiğimizde de kendimize bir garaj oluşturabiliyoruz. Mesela Maze Bank'ta bir garaj oluşturacağız. Garaj 3 olsun, tamam mı? 2 olsun. Teması diyor. 1 mi 2 mi 3 mü? Bir aydınlatmasını seçiyoruz. Build office garaj diyoruz. Kendimize buradaki seçeneklere uygun bir şekilde bir garaj oluşturabiliyoruz. Güzel. Olay seviyorum. Mesela Vehicle Warehouse. Buradan da bir tane Vehicle Warehouse oluşturalım. Mesela Style Basic diyor. Urban oluşturalım. Şuradan şeyini değiştir. Build dedik. Kendimize özel bir garaj yapabiliyoruz. Burada sadece hani bir yere ışınlanma değil, bir şeyler de oluşturabiliyoruz. Mesela yat oluşturma var, onu da göstereceğim. Bisikletçilerin olduğu yer. Buradan yine oluşturabiliyorsunuz. İşte boyasını, vırtını, zırtını seçiyorsun. Build diyorsun. Buradaki seçeneklere uygun bir şekilde kendine garaj yapmış oluyorsun. İşte iki katlı olan yer var. Bunker mesela, bunker. Buradan bunker oluşturacaksın abi. İstediğin upgraded en iyi seçeneklerini seç abi şuradan her şeyin. Ondan sonra build'de bir tane sana bunker yapsın. Her şeyin en yüksek seviyede olduğu bir bunker. Online'dan biliyorsunuz. Story'de normalde bu yok. Şuradan da bunker'ın şeyi vardı hatırladığım kadarıyla aynen. Ofis kısmı. Bunker oluşturmada. Mock oluşturabiliyoruz. Build mock dedim. Bekleyelim bakayım bir. Burada biraz sıkıntı var. Hangar oluşturabiliyorsun. Heist'lerin olduğu şey var. Submarine diyor mesela, denizaltı. Şurada Avenger varmış mesela, geldik. Burası da tam neydi hatırlamıyorum. Yeni gelen şeylerden olabilir. Ezberimde yok bazı interiorlar. Facilities diyor mesela. Burası off. Büyük bir yer. Night Club dedi. Bu heist'leri başlatmanız için Night Club oluşturuyordunuz falan ya, onlar yapıyor. Neyse, geldik diğer yat kısmına. Yat oluşturuyoruz. Bu çok güzel işte. Ben bunu çok seviyorum. Buradan bir yer seçiyoruz. Paleto Bay'da bir yat oluşturacağız. Pozisyon diyor. Bu bölgedeki hangi pozisyonda olsun? 1 mi 2 mi 3 mü? Çok bir önemi yok. Yani küçük küçük yer değiştiriyor. Yatı buradan değiştirebiliyorsunuz. Hatta görsel olarak gözükmesi de çok iyi. Mesela en sondaki en iyisi. Boyası mesela. Şuradan güzel bir boya seçersin.
İşte o trabzanlara el tuttuğun yerleri krom olsun, altın, altın olsun abi. En pahalısı altın. Şunların hepsini en yükseğe getirin abi. En kalitesi renk mesela yeşilmiş. Krom, kapılar, bayrak seçebiliyoruz. Buradan Türk bayrağı vardır muhtemelen. Türk bayrağını bulduk. Buradan da blip'in rengini seçebiliyorsun. Orada küçük ikonun rengini mesela ne olsun? Sarı olsun abi. Build dedim. Yatı hemen çat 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 build ediyoruz. Build ettik. Sorunsuz bir şekilde çalıştı. Oradaki renk herhalde yatın rengi mi? Yok. Yine mavi gözüküyor. Yatımız emrinize amade. Ha şu şeyin içeri giriş halkasının rengiymiş o sarı olan. Geldik, içeride girebiliyoruz. Hatta alt kısmına da giriliyor diye biliyorum. Şu alttaki yere. Nereden giriyorduk? Ha şurası. Aynen. Buraya da girebiliyoruz. Yatın içi de emrimize amade. Buradan yatı istediğiniz gibi oluşturabiliyorsunuz. Neredeydi yat? Teleporta giriyorsun abi. Yata girdin. İstediğin bir yerde oluşturuyorsun. Hatta şunun güzel bir yanında yat burada gözüküyor. Yani gel gir. Haritada da simgesi gözüktüğü için istediğin zaman mesela küçük bir şeyle gelebilirsin. Şuradan bir yat al, bot alırsın. Botla gelirsin. Yat kısmını da gösterdik. Others kısmında da değişik şeyler var. Cargo ship diyor falan filan. Hani North Yankton'a gidebiliyorsun mesela. North Yankton normalde yok. Bununla yaptığın zaman North Yankton'a da gelebiliyorsun. Custom coordinates diyor. Burası biraz farklı bir durum. Oyunda bir koordinat sistemi var. X, Y, Z, yükseklik, ileri geri falan her şeyi. Mesela hangisi yükseklik? Şu Z yükseklik diyebiliyorum. Mesela ben bunu bir arttırayım. 1100'e geldim. Tabi 1100'den buraya düşebiliyoruz. Manuel koordinatla gidebiliyorsunuz. Bu çok fazla kullanacağınız bir şey değil. Çok nadir belki kullanırsınız. Onu da göstermek istedim. Favori kısmı da şöyle. Mesela bir current location diyor. Şu an bulunduğum konumu favorilere ekleyelim. Ne yazalım? Yüksek dedim. Buraya ekledik. Bastım. Buradan ben artık ışınlanıyorum. İstediğin bir koordinatı seçersin. Orada tanımlı olmayan bir şekilde gelmek isteyebilirsin. Başka da bir şey kalmadı. Genelde hep bir yere ışınlanma olduğu için bunların hepsini tek tek göstermemin pek bir manası yok bence. Evet dostlar, teleport kısmı da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda da weapon silah kısmına gireceğim. Burada çok fazla ayar var. Hepsini size anlatmak istiyorum aslında. Vakit buldukça bunu da çekip size video olarak yayınlayacağım. Umarım gençler video işinize yaramıştır. Bu şekilde ayrıntılı rehberler hoşunuza gidiyorsa beğeni atarsanız, yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çünkü size özel yapıyorum. Hani okulda hocanız der ya, ben bunları biliyorum ya zaten size <laughs> anlatıyorum falan. Aynı mantık düşünebilirsiniz. Yine de sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey olursa yorumlara her zaman beklerim gençler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.